Herkese merhabalar, yeni bir videoda tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah gününüz bol, zenginliği, paralı, pullu, on x yirmi x yapmış coinlerle geçiyordur. Bu videomuzda sizlerle beraber Luna Coin'e şöyle bir detaylı bir şekilde inceleme yapacağız arkadaşlar. Luna, Lunc bu ikisiyle alakalı çok sorular geldi. Ben de bu konuyla alakalı sizlere hemen bir ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum ve benim beklentilerimi sizlere paylaşacağım. Videonun başını çok fazla uzun tutmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Hemen şöyle bir videomuza balıklama atlayalım isterseniz. Bu tarafta Hamster Coin ile alakalı aslında bir grafik çıktı. Bu konuyla alakalı hemen ufak bir bilgilendirme yapayım. Bununla alakalı da çok soru geldi arkadaşlar. Yani geçmiş olsun diyeceğim sadece. Onun haricinde de zaten Twitter hesabımızdan takip ederseniz onunla alakalı da paylaşımları yaptım. Ama çok fazla grafik doydu buydu şuydu gibi şeylere bakmaya gerek yok. Yani Hamster Coin yatırımcısına gerçekten çok çok geçmiş olsun deyip buradan hemen sekmeyi kapatıyorum ve geliyoruz Lunc'a, yani eski Luna'ya geliyoruz. Şimdiki yeni Luna'nın ismi de Luna olarak devam ediyor. Bu da Lunc Klasik olarak devam etti. Ben aslında piyasaya yeni sürülmüş olan, hani airdrop olarak dağıtılmış olan Luna coin'ler var ya, onlara karşı çok fazla sıcak bakmıyorum. Neden? Çünkü şu an daha hala dağıtılmamış yüzde yetmişlik bir airdrop var arkadaşlar. Yani kullanıcılar yüzde otuzunu aldı airdropların ve dağıtılmayı beklenen yüzde yetmişlik bir durum var ve Aralık ayından sonra da bunların dağıtımları her ay olarak gelecek. E, her ay alan kullanıcılar da bunu parça parça zaten satacaktır arkadaşlar. Ama onu da ilerleyen zamanlarda o konuyla alakalı herhangi bir şey gelirse sizlere anında ışık hızıyla bu paylaşımı yapacağım. Benim yakından takip ettiğim olaylardan bir tanesi Lunc, yani eski Luna'ya bakıyorum arkadaşlar. Çünkü bunda biliyorsunuz şöyle bir hype yaşandı. Hatta buradan şöyle bir baktığımızda yüzde yüz seksen dörtlük bir yükseliş geldi. Bu yüzde yüz seksen dörtlük yükselişin gelmesindeki başlıca nedenlerinden bir tanesi de birincisi M E X C borsasının yakım yapması, ikincisi de bunun stabil coin olan U S D var ya, onun birden ani yükseliş yapmasıydı arkadaşlar. Bir an insanlar dedi ki ya bak dedi, bu dedi fiyatını dedi toparlayacak dedi. Hemen dedi buraya bir yatırım yapalım. Böyle bir FOMO'ya kapıldı insanlar. Ama o da ister istemez ne yaptı? yüzde yüz seksen dörtlük bir yükselişi getirdi arkasında. Şu an gördüğünüz üzere bizim ekranlarımızda bu Shell Buy yazan ve aşağı taraflarda işte sarı, turuncu, kırmızı olan şeyler var. Bu konuyla alakalı, bu indikatörle alakalı Kripto Adam YouTube kanalımızdan detaylara bakabilirsiniz. Şu an için buy yakmış gibi görünüyor ama zaten Bitcoin kanadına baktığımızda ise Bitcoin kanadı olumlu şekilde piyasaları açıyor ve Bitcoin'in dominansı düştüğünden dolayı da altcoin'ler bundan çok fazla etkileniyor. Yani yükseliş anlamında etkileniyor. Lunc Coin'de bizim en başta beklememiz gereken şey stabil coin olması gerekiyor arkadaşlar. Stabil coin fiyatlanmaya başlayınca, stabil coin birazcık kafa kaldırmaya başlayınca Lunc da hemen arkasından geliyor. Bakın Luna'dan bahsetmiyorum, Lunc'tan bahsediyorum. Eski Luna'dan bahsediyorum. Şu anki bu Luna Classic. Hemen orada kafalar karışmasın. Stabil coin yükselmeye başlayınca bu da hemen arkasından ufak bir rally'ye çıkıyor. Yani rally'den kastım da ufak bir yükselişe çıkıyor. O da gördüğünüz üzere yüzde yüz seksen dörtlük bir yükseliş oluyor.
Çoğu borsada bu konuyla alakalı böyle olaylar yapmaya başlamıştı. Hani M X C borsasından sonra çoğu borsa yakım yapacağız, onu yapacağız dedi ama birden Terra Vakfı'nın üzerine yoğun bir şekilde bu davalar, işte soruşturmalar gelince onlar da birazcık kendini geriye çekti ve bu durumları askıya aldı. Zaten şu an çoğumuzun cüzdanında var bir miktar, belli miktarlar bunlar tutuluyorlar. O miktarlarda zaten insanların tutma sebeplerinden bir tanesi airdrop olaylarıyla alakalı. İnşallah buradan yine beklediğimiz olaylar gelir arkadaşlar. Stabil coin'i birazcık hareketlense zaten bu da kafasını yukarı yönlü çıkaracağına eminim. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.